Merhaba arkadaşlarım. Şimdi yine dersimiz Türkçe e, tarihlerin yazılışına devam edeceğiz. Yani yazım kurallarına devam ediyoruz. Önce büyük harflerin kullanımını gördük. Şimdi tarihlerin yazılışından devam edeceğiz. E, yazım kuralları önemli çünkü her yıl mutlaka bir sorusu kesin. Bazen hatta iki yere çıkarabiliyor bütün sınavlarda soru sayısını. O yüzden çok önemli bir başlık. İyi bir şekilde takip edelim lütfen. E, belirli tarih, bir tarihi gösteren ay ve gün adları büyük yazılır. Tarihlerin yazılışında. Yani şimdi işin içinde rakam varsa aklınızda öyle de kalabilir. Büyük yazarım ben tarihleri. Yoksa küçük yazıyorum. Mayıs ayında çiçekler açtı dedim. E, e, ya da her yıl Mayıs ayında çiçekler açıyor diyorum mesela. Mayıs'ın M'sini küçük yazarım. Ama yirmi dokuz Mayıs dediğimde artık işin içinde rakam var mı? Var. O zaman büyük yazmak durumundayım. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı günü derken yine Salı'nın S'si de büyük. Çünkü belli bir tarih bildiriyor. Belli bir tarih bildirirse büyük yazılır ay ve gün adları. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Ekim'in E'si yine büyük çünkü rakam var. Sadece yirmi dokuz Ekim dese yine büyük yazılır. yirmi dokuz ay yazmasın, Ekim bin dokuz yüz yirmi üç desin yine büyük yazılır. Yani yıl da olsa, ay da olsa eğer işin içinde rakam varsa büyük yazarım. Rakam yoksa Ekim'i küçük yazarım. Yani artık rakam yok. Ekim ayında okullar başlıyor dedim. Okullar Ekim ayında açılır. Küçük yazarım Ekim'i, Eylül'ü ya da farklı bir ay. <clears throat> Lale Festivali yirmi beş Haziran'da, Haziran'ın H'si yine büyük çünkü tarih var. Belirli bir tarihi belirtmeyen ay ve gün adları ise küçük yazılır. Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftasında öğretime başlar. Eylül derken belli bir tarih var mı? Ay ya da gün, yıl olarak yok. Öyleyse Eylül'ün E'si küçük yazılır. Tarihler değişik biçimlerde yazılabilir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç şeklinde ay ve yılı, e, gün ve yılı rakamlarla ayı sayı, yazıyla yazabiliriz. Ya da nokta koyarak arasına, eğer e, yazıyla yazacaksak ay kısmını noktalama işaretlerinden hiçbirini kullanmıyoruz. Buna dikkat etmemiz lazım. E, her birini rakamlarla, sayılarla yazarsak o zaman noktalama işareti ya da eğik çizgi kullanabiliriz. Bu şekilde de yazabiliriz. Burada aslında gerçi yeri gelecektir. Şurada e, yirmi dokuz on bin dokuz yüz yirmi üç şeklinde. Bu şekilde de yazım doğrudur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yeni bir kural değil, yıllardır var. Yani ay kısmını biz Roman rakamıyla da yazabiliriz. Dediğim gibi yeni bir kural da değil, yıllardır var. Ama çok fazla göz önünde olmayan bir şey, çok fazla kullanmadığımız bir şey olduğu için hani denemelerde falan gelince yanlış gibi düşünebiliyorsunuz. Kesinlikle yanlış değil, doğru bir kullanımdır. Ay adının e, ayları Roman rakamıyla yazmak da doğru bir kullanım. Sorumuza bakalım. E, yazımı hangisini yanlış diyor.
Abant'ın merkezi Abant özel isim gelenek ayırmış. Doğru. on sekiz kilometre doğru. Arnavut kaldırımlı Arnavut özel isim kaldırımın K'si küçük olmak durumunda doğru. Ama Cuma derken herhangi bir tarih var mı? Yok. Öyleyse Cuma kelimesini küçük yazması lazım değil mi? Eğer on altı işte Ocak, Cuma falan deseydi büyük yazardı ama şu haliyle herhangi bir tarih yok. Öyleyse küçük yazması gerekir Cuma'yı. İkinci örneğimizde de yine hangisinde yazım yanlış vardır diyor. Ayşe Sıdıka Hanım özel isim büyük harflerle yazmış. Unvanlar da büyük yazılırdı. Hanım, bey, efendi onlar da büyük yazılırdı. Ve gelenek de ayırmış, doğru. yirmi dört Aralık derken Aralık A'sı büyük olması lazım. Çünkü tarih var mı? Var. Özel bir tarih bildiriyor. O zaman büyük harfle başlaması lazım. Yani iki demek ki cevabımız. Sayıların yazılışı. Sayılar harflerle de yazılabilir. Yazılmayabilir demek ki bu ifade bunu öğretiyor bana. Yazılabilir, yazılmayabilir. Bin yıldan beri on dört gün şeklinde e, harflerle de yazılabilir. Buna karşılık saat, para tutarı, istatistik ölçülere ilişkin sayılar rakamlarla yazılır diyor. E, on beş otuzda yirmi beş kilogram. Saatler metin içerisinde yazıyla da yazılabilir. Saat dokuzu beş geçe şeklinde yazıyla da ifade edilebilir. dört ve daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla İçinde geçen bin, milyon, milyar ifadeler ya da trilyon gibi ifadeler yazıyla yazılabilir. Mesela beş milyon deyip hani yazarken de sen kolayca yaz, okuyan kişi de sıfırları sayıp hani milyon mu, milyar mı, trilyon mu her neyse orayı daha böyle okuyuşta problem çıkmak yerine daha kolay okusun, hızlıca okusun diye bu içinde geçen bin, milyon ifadeleri yazıyla yazılabilir. Doğru bir kullanımdır. Birden çok sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. iki yüz, üç yüz altmış beş şeklinde. Rakamlar birbirinden ayrı yazılır arkadaşlar. Bitişik yazılmaz. Tek istisnası çeklerde ve senetlerde bitişik yazılır. Araya farklı bir sayı sıkıştırıp da üç kağıda gelmesin diye. Yoksa onun dışında kesinlikle rakamlar birbirinden ayrı yazılır. Bitişik yazılmaz. Şurada zaten parayla ilişkin işlemler senet ve çek olduğunda bitişik yazılıyor gördüğünüz gibi. Onun dışında kesinlikle ayrı yazılır rakamlar. Sayı, sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Rakamla gösterilmesi durumunda rakamdan sonra bir nokta konur. Yani ikinci ya da rakamdan sonra ikinci şeklinde. Neden N C'yi? Çünkü ikinin içinde zaten i var değil mi arkadaşlar? İkinci. İnci yazarsam iki inci, inci inci olur ki saçma bir şey olur. Dolayısıyla e, rakamdan sonra ya nokta koyacağız sadece ya da yukarıdan e, ayırıp N C I ya da inci şeklinde ayırmamız lazım. Hem nokta koyayım hem de inci yazayım. Kesinlikle yazım yanlışı olur. Öyle bir şey yapamayız. Sıra sayıları eklerine gösterildiğinde Söylediğimiz şey sadece kesme işareti ve ek yazılır. Hem e, ince ekini hem noktayı kesinlikle kullanmıyoruz. Ya nokta koyacağız ya da ince e, yazacağız e, ayırıp. Dolayısıyla ikisini aynı anda kesinlikle kullanmıyoruz. Bunu çok veriyor. Denemelerde falan çok karşımıza çıkan bir şey bu. İnci, inci, uncu, üncü şeklinde de ses uyumuna girer. Buna da dikkat edelim. Adları sayılardan oluşan iskambil oyunları bitişik yazılır. elli bir, yirmi bir oyun adıymış. Dolayısıyla o yüzden bitişik yazılıyor. Artık elli birde derken bir sayıdan, rakamdan bahsetmiyor. Bir oyun adı olduğu için e, bitiştirip e, yazmış onları. Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde ayların yazılışında az önce belirtmiştim. Bir kez daha burada söylüyormuş. Kitap ve dergi ciltlerinde kitapların asıl bölümlerinden önceki sayfaların numaralandırılmasında, maddelerin sıralandırılmasında kullanılabiliyor. İkinci Dünya Savaşı, yirminci yüzyıl, üçüncü Selim ve benzeri. Şurada da az önce verdiğimiz örnek gibi ay kısmını sadece Roman rakamıyla yazabiliyoruz arkadaşlar. Demek ki T D K'nin bir kuralıymış. Herhangi bir yanlışlık yok burada. Birleştirme sayıları rakamla değil, yazıyla yazılabilir. Bu da çok karşımıza çıkan bir örnek. Yıldızlar zaten bir e, siz yıldızla siz atın yanına. İkişer değil arkadaşlarım, ikişer. Dokuzar değil, dokuzar. Kesinlikle e, birleştirme sayılar rakamlarla yazılmaz. Sayıyla, e, yazıyla yazmamız lazım, ifade etmemiz lazım onları. iki bin on altı sorusuymuş. Hangisinin yazımı yanlış? İki inci. İkinci. Ne yaptık? N C I geldi sadece. Burada nasıl yazmış? İki inci. Yani direkt Adana yanlış arkadaşlar. İşbirliği, özel mülkiyet kabul eden herkesçe herhangi bir sıkıntı yok diğerlerinde. Diğer sorumuz hangisi yanlış? Yayın evimiz iki bin üç D. iki bin üç T değil mi? O zaman üç okunuşuna göre getiriyorsa Ç ile bittiğine göre T şeklinde gelmesi lazım ekin. D yazarak yanlış yapmış. Yani Adana seçeneği yanlış. D değil. Ses, o fıstıkçı Şahap ses olaylarını biliyorsunuz. Gelenek, sertleşmek yani benzeşmek durumunda yazım yanlış olmuş D yazarak. Levhalar ve açıklama yazıları, tabela, levha arkadaşlar niteliğindeki yazılarda geçen ifadeler büyük harflerle yazılır. Müdür, vezne, doktor, otobüs durağı gibi her bir kelimesi büyük yazılır. Normalde otobüs durağında bekle dediğinde cümle içinde kullanırsan büyük yazmazsın tabii ki, küçük harflerle yazılır ama burada levha niteliğinde ise büyük yazılıyor. Kısaltmalar arkadaşlar en önemli başlıklardan bir tanesi herhalde. E, dikkat etmemiz gereken bir başlık kısaltmalar. Bir kelimenin, terimin e, her bir kelimesinden bir harf alınarak yapılan kısaltmalar, büyük harf kısaltmaları. Daha e, kısa olarak ifade edilmesi için kuruluş, ülke, dergi, kitap, yer, yön kısaltmaları şeklinde büyük harflerle yapılıyor.
Radyo, Televizyon Üst Kurulu, RTÜK. Türk Dil Kurumu, T D K. K değil, kesinlikle bunu da bir kez daha üstünde duralım. Çünkü K diye bir sesletim Türkçe'de yok, K diye bir sesletim var. T D E D, Türk Dili Edebiyatı Dergisi, Amerika Birleşik Devletleri, A B D, hepsini E ile sesletiyoruz bu arada. Güney, Güneydoğu şeklinde büyük harf kısaltmaları. Burada dikkat etmemiz gereken aralarında herhangi bir noktalama işaretinin kullanılmaması. Bir tane istisnası var. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe. Sadece bunlar. Burası güzel yazmalı, şuraya yazalım. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kısaltmaları büyük harf olmasına rağmen nokta kullanılan iki istisna. Bunun dışında hiçbir büyük harf kısaltmasında nokta kesinlikle yok arkadaşlar. Bizi en çok vurduğu şey milattan öncedir. Çünkü bütün tarih kitaplarında ne hikmetse hala daha milattan önceyi bu şekilde veriyor. Ama kesinlikle yanlış, milattan önce aralarına nokta konmadan yazar. Yani bu şekilde yazılması lazım. Milattan önce, milattan sonra noktalama işareti konmadan yazılan ifadelerdir. Bu aklımızda kalsın. Bazen kelimelerin özellikle son e, harflerinden de alabiliyor. Böyle bir kelime şeklinde okunsun diye, okuyuşta kolaylık sağlansın diye. Mesela botuş, bot, BOTAŞ, Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi, BOTAŞ. Buradan bunu almış, bo'yu. Sonra da taş şeklinde. Yani hatlarıyla petrol oradan hiçbir kelime almamış. Ya da TÖMER, Türkçe Öğretim Merkezi. Türkçe Öğretim Merkezi mer şeklinde almış komple. Hani bir kelime şeklinde okunsun diye bazen kelimenin içinden de birkaç harf alabiliyor demek ki. Bunu söyledik zaten. Gelenekleşmiş olan Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe, e, bunlar isterseniz yanına bir yıldız atalım bunun da aklınızda olsun. Sadece ikisi nokta kullanılan büyük harf olmasına rağmen e, noktalı şekilde kullanılan iki kısaltma, büyük harf kısaltması. Ölçü birimlerinde uluslararası kısaltmalar kullanılır. Metre, kilogram, gram, e, santimetre, litre, litreye bir dikkat edelim. L T şeklinde değil, sadece L şeklinde. Burada hata yapabiliyoruz. Gramda niyeyse G R şeklinde akılda kalıyor. O da sadece G arkadaşlar. Şunları lütfen ister yuvarlak içine alın. Bunları unutmayın lütfen. Gram sadece G, litrede sadece L. Kuruş, kitap, dergi, yön adları ölçülerin dışında kalan kelime ve kelime grupları kısaltılmasında ilk harfle birlikte kelimeyi oluşturan harflerden de içine alınabiliyor ve noktalama işareti kullanılabiliyor küçük harflerde. <clears throat> Eğer özel isimse büyükle başlıyor, özel isim değilse küçükle başlayarak kısaltma yapılıyor. Almanca özel isim olduğu için büyükle başlamış, İngilizce özel isim büyükle başlamış, doktor, tabela, sıfat, cins isim o küçükle başlamış mesela ve noktalar konuyor. Küçük harflerde noktalama kullanılabiliyor. Mahalle, mah şeklinde kısaltma, profesör, avukat, kimya şeklinde kısaltmalarımız var.
Küçük harfle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu baz alınır. Yani santimetreyi, kilogramdan, kuruşun şeklinde. Büyük harflerde kısaltma yaptığımızda ne yapıyorduk? T D K nin şeklinde. Yani son kelimenin okunuşuna göre, kısaltmadaki son kelimenin okunuşuna göre ek getiriyorum büyük harflerde. Küçük harflerde ise açılımına göre nasıl okuyorsam o şekilde ek getiriyorum. Yani C M'yi değil santimetreyi ya da K G'den değil kilogramdan, K R Un değil kuruşun şeklinde açılımına göre kuruşun, kilogramdan, santimetreyi şeklinde okunuşuna göre ek getiriyorum. Büyük harfte ise son harfin okunuşuna göre T D K'den, T R T'den, T L'nin şeklinde. Kısaltması büyük harfle başladığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalarda okunuş esas alınır. Aselsan, yani artık son e, kelimeyi baz almıyorum. Bunu bir kelime gibi okuyorum. Aselsan ve gelenek okunuşa göre getiriyorum. Ya da BOTAŞ'ın, NATO'dan şeklinde. Numara sözcüğü küçük harf olmasına rağmen o artık kalıplaşmış, gelenekleşmiş, diyor ki küçük, küçük harf olmasına rağmen ben küçük harfleri normalde açılımına göre okurdum. Ama no'lu ve no'suz kelimelerini kendi e, no şeklinde okuyarak ek getiriyoruz arkadaşlar. Sonra nokta bulunan işaretlerde artık e, mesela ve benzerleri demiş. Burada zaten nokta var. Ben bir de buraya leri yazacağım mesela. Kesme getirmeme gerek yok çünkü nokta zaten bunun yerini tutuyor arkadaşlar. Ve benzerleri derken nokta varsa kesme işaretini aynı anda kullanamam. Birinden biri olması lazım. Metrekareye derken aynı şekilde metrekare derken bu is işareti artık e, kesme işaretinin görevini görüyor. Dolayısıyla ben bunu koymama gerek yok. Yaparsam yazım yanlış olur. Metrekareden deyip bu zaten kesme işaretinin görevini gördü artık. Sorumuza bakalım. Hangisinde yazım yanlışı var? Direkt gözüme milattan önce çarpıyor. Ne dedik? Büyük harf kısaltmalarında Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe dışında kesinlikle noktalama işareti yok. Milattan önce dediğim gibi en çok da onu verir zaten. Çünkü tarih kitaplarından göz o şekilde bir aşinalık kazanmış. Yazım yanlışı var hangisinde? Evet. Uluslararası akademisyen derken herhangi bir yazım yanlışı yok zaten. Uluslararası Sanat Eleştirmenleri Derneği, dernek adı olduğu için her bir kelimesi büyük, doğru. Yüksek lisans doğru. Ocak iki bin on beş. Tarih var mı işin içinde? Var. Ne demiştik? İşin içinde tarih varsa büyük yazmak durumundaydık. Ocağın O'su büyük olmak durumunda. Sabancı Üniversitesi zaten özel isim büyüklerde de yazmış. Başka bir sıkıntı yok. Evet. Burada kısaltmalar var. Onları geçelim.
Bağlaç olan ki'nin yazılışı arkadaşlarım. Türkçe'de üç tane ki vardı. Bağlaç olan ki, zamir olan ki, yani ilgi zamiri olan ki ve sıfat yapan ki. Ki yazalım. Şöyle üçe ayıralım. Bağlaç olan ki, orada kalmış, sıfat yapan, zamir olan yazalım. Ve <clears throat> bağlaç olan üç tane ki var. Sıfat yapan ki arkadaşlar yer ve zaman bildirir. Yani ne demek istiyorum? Bir ismin önünde yer alır ve mutlaka yer ya da zaman bildirir. Mesela hangi halı yerdeki halı, hangi leke duvardaki leke, hangi kalem masadaki kalem, hangi ders akşamki ders, sabahki ders. Yani hangi sorusunu sorduğunuzda önündeki isme size cevap veriyorsa, yer ya da zaman bildiriyorsa kesinlikle sıfat yapan ki'dir ve kesinlikle bitişik yazılır. Zamir olan ki yine bitişik yazılır ve kesinlikle bir ismin yerini tutar. İsmin yerini tutar. Yani ne demek istiyorum? Ee, seninki, onunki derken işte akbilim evde kalmış, seninkini versene. Ki derken oradaki ki akbil kelimesinin yerini tutuyor mu? Evet. Öyleyse demek ki zamir olan ki'yi kullandık. Yine bitişik yazılır. Sıfat yapan ve zamir olan ki'ler bitişik yazılır. Bağlaç olan ki zaten ayrı yazılır. Arkadaşlarım istisnaları var. Şimdi bunlara bir bakalım hemen. İstisnaları ki bağlacı olduğu halde bitişik yazılan bağlaç olan ki'ler neydi? Son bahçemi, son bahçemi akrostişindeki bütün e, ki'ler bitişik yazılıyor. Neydi bunlar? Sanki, oysa ki, madem ki, belki, A'da E'de bir şey yok. Halbuki, çünkü de ses uyumu var. Dikkat. Meğer ki, illa ki. Evet, bunlar ki olduğu halde, bağlaç olduğu olan ki olduğu halde bitişik yazılan istisnalar. Son bahçede kolayca akılda kalabilecek bir akrostiş zaten. Buradaki ki'ler bitişik. Bunun dışında ve bunları çok veriyor arkadaşlar. Bitişik olan ki, normalde bağlaç olan ki ayrı ama bunlar istisna ki olduğu halde bitişik yazılan istisna kelimeler. Şurada karışık vermiş. Bunun dışındaki ki'ler ayrı yazılır. Sadece bağlaç olmasına rağmen bitişik yazılan bunlar zaten.
Ee, böyle şüphe pekiştirme görevinde kullanılan ki sözü yine ayrı yazılır. Zaten bağlaç olduğu için her halükarda ayrı. Ders bitti, zil çaldım ki, seni öyle göreceğim geldi ki derken yine bağlaç olduğu için ayrı yazılıyor arkadaşlar. Bağlaç olan ki. Böyle söyledik zaten. Bağlaç olan D D'nın yazılışı. Bağlaç olan D, Türkçenin baş belası gibi her yerde sosyal medyada D'yi ayırdın, D'yi ayırmadın diye. Arkadaşlarım D de aslında çok kolay bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Bağlaç olan D üzerine bir daha kesinlikle D almaz. Mesela ben de sizinle gelmek istiyorum, ben de de sizinle gelmek istiyorum diyebilir miyim? Diyemem. Demek ki D da bağlaç olan D da üzerine bir daha D daha almıyor. O zaman üzerine D D'yi bir daha almıyorsa ayrı yazmak durumundayım. Bağlaç olan D da ayrı yazılır. Bazen pekiştirme anlamında kullanılabilir. Güç de olsa, konuşur da konuşur. İşte e, şurada mesela pekiştirme anlamında konuşur da konuşur, ağlar da ağlar gibi pekiştirme anlamında da kullanılsa her halükarda bağlaç olan D da bitişmez. T T şeklinde kesinlikle dönmez. T T şeklinde zaten bitişmediği için ses uyumuna girmesine de gerek yok yani. Ayrı yazılan D da hiçbir zaman T T biçiminde yazılmaz. Kendisinden önceki kelimeden kesmeyle ayırma yanlıştır. Zaten ayrı yazılıyor. Kesmeyle ayırmaya gerek yok. Ya sözcüğüyle birlikte kullanılan da da her zaman ayrı yazılır. Yani ya da şeklinde. Hal eki olan D da sözcüğe bitişik yazılır. Neydi? Ağaçta kedi var mesela. Ağaçta T T'ya da dönüşür. Ağaçta kedi var. Üzerine bir daha D daha deneyelim. Bakalım bu e, alıyor mu? Ağaçta da kedi var diyebiliyorum. Demek ki bu bulunma hal eki, ikincisi bağlaç olan D da. Üzerine bir daha D D'yi almasaydı o zaman zaten bağlaç diyecektim. Şimdi şu örneklere bakıp bitirelim arkadaşlarım. Aşağıdaki cümlelerde D D'nın yazımı doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Ahmet'i de görüp gidelim. Söylediğim şeyi bir deneyelim. Ahmet'i de de görüp gidelim diyebilir miyim? Hayır. Demek ki bu bağlaç olan D da ve ayrı yazmam lazım. Ahmet'i de görüp gidelim şeklinde yazması lazım. Dolayısıyla bitişik yazmış, hata yapmış. Üniversiteyi Ankara'da okudu. Üniversiteyi Ankara'da da okudu diyebilirim. Üzerine bir daha D da alabilir. Demek ki bu bulunma hal eki olan D da ve bitişik yazmış ki kesmeyle ayırmış, doğru. Yarın da bizde kalacaklar. Yarın da da bizde kalacaklar diyebilir miyim? Hayır. Üzerine bir daha D D'yi almıyor. Öyleyse bağlaç olan D da ayrı yazmış ve doğru yapmış. Baş nereye giderse ayak da oraya gider. Baş nereye giderse ayakta da oraya gider oluyor mu? Olmuyor. Ama o kadar güzel bitiştirmiş ki sanki böyle bitişik duracak gibi yazmış. Kesinlikle hayır. Baş nereye giderse ayak da oraya gider şeklinde yazmamız lazım. Yani bu üzerine bir daha D D'yi kesinlikle almıyor. Almıyorsa bağlaçtır, ayrı yazılır. Yanlış yapmış demek ki.
Yazım kurallarıyla ilgili her şeyi T D K'de bulabilirsin. T D K gelen eki ne yapmak zorundaydık? Ayırmak zorundaydık. Eğer bunu bulunma hal eki olarak düşünseydi şuraya e, kesme işaretini koyardı. Koymadığına göre demek ki bağlaç olarak düşünmüş. Peki bağlaç mı, bulunma hal eki mi? Yazım kurallarıyla ilgili her şeyi T D K'de de bulabilirsin. D D A'yı aldı üzerine. Demek ki bu bulunma hal eki olan D D A. Öyleyse şöyle yapması gerekirdi. Yani yanlış yapmış arkadaşlar. Bağlaç gibi düşünmüş ama değil. Yurtta sulh, cihanda sulh. Doğru, yurtta da sulh, cihanda da sulh da diyebilirim. İkisi de üzerine D D A'yı alıyor. Yani bulunma hal eki olan D D A her ikisi de. Seninle de bu konuyu konuşamadık. Zaten vurgusundan bile belli arkadaşlar. Seninle de konuşamadık. D D A yine bağlaç olan D D A. Dolayısıyla ayrı ve doğru bir kullanım olmuş. Soru var mı? Yazım yanlışı var. Hangisinde? Fotoğraflamak istiyorsunuz. Akşamüstü bitişik doğru. Işık düşer ki hayran kalırsınız. Düşer ki vurgusundan belli. Ayrı bir e, bağlaç olan ki ayrı yazması gerekirken bitişik yazmış. Hata yapmış. Yani üçüncü şık. Soru ekinin yazımı mı mi? Arkadaşlar mı mi uyumsuz bir ek. Kesinlikle kendinden önceki sözcükle birleşmiyor. Her halükarda ayrı yazılır. Soru anlamı da katsa, pekiştirme anlamı da katsa her halükarda mı mi ayrı yazılır. Kendinden önceki sözcükten. Kendinden sonra gelen ekleri ise kendine bitiştirir. Yani gelecek misiniz? Kendinden sonra gelen ekleri yapıştırır kendine, bitiştirir. Ama kendinden önceki kelime kesinlikle birleşmez, ayrı yazılır, uyumsuz bir ek mı mi. Sonraki kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır, kendinden sonra gelenler bitişik gelebilir, miyim şeklinde. Mı mi, mu mü şeklinde dönüşebilir. Ee, her halükarda özel adlardan sonra geldiğinde de zaten ayrı yazılıyor. Dolayısıyla kesme işaretine gerek yok. Pekiştirme anlamı da katsa, soru anlamı da katsa, başında da söylediğim gibi kesinlikle hiçbir zaman bitişik yazılmaz. Soru eki her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Soru çözerek, bol soru çözerek lütfen pekiştirin konuyu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.